Ayşe Şef'le Binbir Tarif mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bu pandemi döneminde elimde olan malzemelerle yemek yapmaya çalışıyorum en çok değerlendirmek için. Elimde çok az yeşil fasulyem vardı. Yeşil fasulye vardı elimde azıcık. Birkaç tane çağla vardı. Çağlaları şöyle ikiye böldüm, içlerini çıkardım. Kabaklarımı minik minik ince doğradım. Yeşil soğanım var. Kuru soğanım var. Bir iki tane domatesim vardı. Onları atacağım üstüne. Size bugün bir diyet yemeği yapacağım. Şöyle bir kaşık kadar da domates salçası koyacağım. Bir kaşık kadar tuz koyacağım. Çok az domatesim vardı elimde. Bir tane diyelim, bir domatesim vardı çünkü. O yüzden birazcık salça koyacağım. Zeytinyağı ekleyeceğim. Çünkü zeytinyağlı yemek olacak bu, etsiz diyet bir yemek. Şöyle azıcık 2-3 kaşık kadar zeytinyağı koydum. Suyumu dökeceğim. Üstünü geçecek kadar su koyacağım. Şöyle hepsi buharda pişecek, kavurmayacağım. Buharda pişmesi için de 2 tabak kapatacağım üstüne. Şu an birazcık bir karıştırayım yemeğimi. Yeşil fasulye bir avuç kadar vardı, çok azdı. 4-5 tane çağla yeşil badem, yarım kabak, bir tane domates, 2 tane soğan koydum. Bir kaşık domates salçası, zeytinyağı, tuz. Üstüne şöyle 2 adet tabak kapatacağım. Şu şekilde. Ve ateşe koyacağım. Kendi buharında pişecek. Kavurmaya gerek kalmadan yoğurdun yanına, çayların yanına yiyebilirsiniz bu yemeği. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Arada bir diyet yemekleri de vereceğim ben. Çünkü herkes et yemiyor. Bütün yemekleriniz ya kıyma ya et diyen oluyor. O yüzden diyet yemekleri de yapmaya çalışacağım ben size. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Zeytinyağlı diyet yemeğimi bitirdim. Yeşil fasulye, yeşil badem, kuru soğan, yeşil soğan, kabak, bir tane domates, salça, zeytinyağı ve su. Suyunu çekinceye kadar buharda pişirdim. Diyet yapmak isteyenler için, et yemeği yemeyenler için yaptım. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun.